Yasemin Mıstıkoğlu ile İklim Haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile İklim Haberleri.
Bugün atık konuşacağız. Çünkü atık iklim krizinin önlenmesinde, iklim krizini önleyebilmek için ele almamız gereken çok önemli bir konu. Atık dediğimiz zaman aklımıza kağıt atık, organik atık, plastik atık, metal atıklar, elektronik atıklar birçok konu var. Dolayısıyla bugün bol bol atık konuşacağız. Atık çıkması demek üretim ve tüketim demek. Bizler iklim krizini önleyebilmek için tüketimi azaltmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla çıkan atıkların da bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Geri kazanım metotlarından geri dönüşümü duymayan herhalde yoktur. Kağıtların geri dönüşümü, plastiklerin geri dönüşümü ama tek bir geri kazanım metodu yok. İleri dönüşüm ve aşağı dönüşümden de söz edeceğiz ama onları haftaya konuşacağız. Çünkü bugün geri dönüşüm konusunda çok başlığımız var. Sıfır atık kaynakların daha verimli kullanılması demek. Atık oluşum sebeplerini gözden geçirerek atığın engellenmesi, en azından minimize edilmesi demek. Oluşan atıkların da geri kazanım yollarından biriyle tekrar kullanılır hale gelmesi demek. Kağıtla başlayalım istiyorum. Biliyoruz ki kağıdın doğal maddesi ormanlar, ham maddesi ağaç. Dolayısıyla ormanlar iklim krizine sebep olan sera gazlarını yutan en önemli yutaklar. Ormanların yok olması demek, oluşan sera gazlarının yutan mekanizmanın yok olması demek. Dolayısıyla bizler hayatımızın her aşamasında elimizin altında olan bu kağıtları geri dönüşüme kazandırmak durumundayız. İşte kağıtlar, gazeteler, defterler, kitaplar, aklımızın almayacağı kadar kağıtla haşır neşiriz. Dolayısıyla kağıtların geri dönüşümü, bazı kağıtlarınki elbette daha kolay, bazılarınki daha zor. Örneğin kağıt havlular gibi, havlu mendiller gibi, ıslak mendiller gibi ama neticede bir şekilde geri dönüşümü olabiliyor. Farklı metotlar kullanılıyor ama kağıdın dönüşümü çok olası bir durum. Dolayısıyla kağıt dönüşümüne önem veriyoruz. Çünkü 1 ton kağıdın geri dönüşümü bize 17 ağaç kazandırıyor. 17 ağaç demek 177 kilogram sera gazının yutulması demek, ayrıca %40 enerji tasarrufu demek. Ahşap atıklar var. Ağaçlardan elde edilen ahşap malzemeler var, mobilyalar var. Taşıma ve koruma amaçlı kullanılan işte o sandıklar, kutular, onlar var. Dolayısıyla direkt olarak ağaçtan elde edildiği için çok kolay işlenebiliyor, daha az enerji üretiliyor.
Kullanım süresini tamamlamış ahşap ürünlerin geri dönüşümü oldukça olası, yapılabilen bir durum. Tıpkı kağıtta olduğu gibi bu atıkların lisanslı yerlere verilmesi gerekiyor biriktirildikten sonra. Plastik atıkların üzerinde biraz daha fazla durmak istiyorum. Çünkü dünyayı çok fazla sağlığını bozan, insanın sağlığını bozan bir madde plastik. Ham maddesi petrol bildiğimiz gibi. Plastiklerin farklı çeşitleri var. Dolayısıyla farklı zamanlarda doğadan kayboluyorlar ama en az 100 yıl. 100 yıldan önce kaybolan bir plastik yok. Ama 2 milyon yıla kadar uzanan, kaybolma süresi uzanan, örneğin straforlar 2 milyon yılda kaybolduğunu öğreniyoruz. Bu konuyu araştırırken bazı plastiklerin yok olmadığını okudum bazı bilgilerden ama Antakya'da görüştüğüm bir plastik dönüşüm firmasından aldığım bilgi şu ki, hayır, bütün plastikler dönüşebilir ama sistemleri farklı, kolaylıkları ve zorlukları var. Makineleri farklı. Dolayısıyla daha kolay dönüşen plastikler var, daha zor dönüşen plastikler var diye bir açıklama yapıldı. Bunun üzerine ben de şöyle bir gruplandırma yaptım. Bir kere genel olarak hepsi görüntü kirliliği yapıyor, canlılara zarar veriyor ve toprağa zarar veriyor. Bunu bir kere biliyoruz. Yakılması halinde hava kirliliği yaratıyor. Üstelik denizlere atılan plastikler deniz canlılarını yok ediyor. Ya bunu gıda zannedip yutan deniz canlıları var ya da o canlıya sarılıyor bir şekilde hareket kabiliyetini kaybediyor. Ya da en zararlısı da en tehlikelisi de güneş ışınlarıyla bu plastikler mikroplastik haline dönüşüp o çok yararlı diye yemeye çalıştığımız deniz ürünlerinde maalesef yapılan testler sonucunda onlarda çıkıyor mikroplastikler. Plastiklerin hepsi aynı derecede dönüştürülemiyor. Örneğin çoğunlukla dönüştürülen, yani daha kolay dönüştürülen plastikler işte ilaç şişeleri, su şişeleri, sabun şişeleri, deterjan şişeleri. Genellikle dönüştürülenler pencereler, borular, streç filmler, işte sandviç kutuları, az önce söylediğim straforlar 2 milyon yılda yok oluyormuş doğaya bırakıldığı zaman. Yoğurt kapları, margarin kapları, plastik çatal bıçaklar, plastik şişe kapakları da nadiren dönüştürülenler grubunda, yani dönüştürülüyor ama farklı bir sistemle daha zorlukla dönüştürülüyor. Ve Türkiye'de ambalaj sektörünün %37'si de plastik maalesef. Dolayısıyla çok plastikli, hem dünya hem Türkiye çok haşır neşir bir haldeyiz. Geri dönüştürülen plastikler nerelerde kullanılıyor diye bakarsak sera örtüleri, otomotiv sektörü, yedek parça ve plastik torba üretimi, atık su boruları gibi sektörlerde kullanılabiliyor. 1 ton plastiği biz geri kazandığımız zaman 5774 kilowatt saat enerji kazancı tasarrufu sağlıyoruz. O yüzden plastiklerin geri dönüşümü çok önemli. Mümkün olduğunca kullanmamak gerekiyor ama kullanıyorsak da geri dönüşüme ulaştırmamız gerekiyor bir şekilde. Cam atıklar var. Cam atıklar da çok kolay dönüştürülen atıklar değil ama bunlar için de elbette sistem var. Cam ürünler kullanım ömrünü tamamlayınca geri dönüşüme alınabiliyor ama dediğim gibi çok kolay dönüştürülen materyaller değiller. Cam atıklar daha çok ileri dönüşümde kullanılıyor. Onu haftaya anlatacağım. Kompozit atıklar dediğimiz hepimizin bildiği bu süt şişeleri, çikolata kapları, çorba, hazır çorba paketleri, bunların hepsi kompozit atık. Yani kağıt ve plastik karışımı. Dolayısıyla kağıt gibi toplayamıyoruz, plastik gibi de toplayamıyoruz. Çünkü ne kağıtta ne plastikte geri dönüşüm oluyor. Bunun da geri dönüşüm sistemi farklı. Dolayısıyla bunların da ayrı toplanması gerekiyor. Metal atıklar kalitelerinden ödün vermeden sonsuz kez geri dönüştürülebilen materyaller. Dolayısıyla en randımanlı dönüşümü metallerde alıyoruz. Alüminyum içecek kutuları, işte yağ ve salça tenekeleri, konserve kutuları gibi. Örneğin marketten salça alırken cam kavanozda olanı değil de demek ki bu tenekede olanları tercih edeceğiz ki geri dönüşümü daha randımanlı olsun. Bunlar da lisanslı dönüşüm yerleri var. Bu metalleri de bu lisanslı yerler topluyor ve dönüşüme geçiriyorlar. Bir ton metal ne kazandırır derseniz 1,3 kilogram ham madde tasarrufu sağlıyor. Bir de %90 enerji tasarruf edilebiliyor bir ton metalden. Gelelim bitkisel yağlara. Bitkisel yağlar hakikaten dünyamızı, suyumuzu, toprağımızı, çevremizi aklımızın almayacağı kadar zarar veren yağlar. Hani bu evde kızartma yapıyoruz da işte o kalan yağı genelde evlerde birkaç kez kullanılmaz ama restoranlarda, işte otellerde, büyük tatil sitelerinde orada muhakkak ki yağı bir kez kullanıp atıyor değillerdir. Defalarca kullanılan, hem insan sağlığına zararlı olan hem de doğaya zararlı olan bitkisel yağları gelin ben anlatmaya çalışayım size.
Kızartma sırasında yüksek ısı sebebiyle yağda oluşan fiziksel değişimler sebebiyle insan sağlığına zarar veriyor. Neden kullanmamak gerekiyor? Bir kere öncelikle bu atıkların özel kaplarda biriktirilmesi gerekiyor. Ya özel bidonlarda ya da eğer bir tenekeden döktüysek tekrar kendi tenekesine, ama tabii ki boş tenekesine geri onu dökmemiz gerekiyor. Kendi özel kabında biriktirmemiz gerekiyor. Mesela yapmadık diyelim, bidonlarda, tenekelerde biriktirmiyoruz. Lavaboya döküyoruz. Lavaboya döktüğümüz bu yağ kanalizasyon borularının tıkanmasına sebep oluyor. 1. Yeraltı sularına karışıyor. 2. Yeraltı suyuna karıştığı zaman 1 litre bitkisel atık yağın yaklaşık olarak 1 milyon litre içme suyunu kirlettiğini öğrenmiş durumdayız. Ve kirlenen yeraltı sularını temizlemek oldukça maliyetli, oldukça zor. Dolayısıyla yeraltı kaynaklarından, sularından bir şekilde bu yağlar nehirlere ve denizlere ulaşıyor. İşte o nehirlerin ve denizlerin üzerindeki kapladıkları alan sebebiyle deniz canlılarının hava almasını engelliyorlar. Dolayısıyla balık ölümlerine bile sebep oluyor. Yine araştırırken sabun yapan bazı yerler olduğunu okudum. Ama sabun yapımında da cilt kanserine sebep olduğunu öğrendim. Az önce söylediğim gibi mümkünse toplanma bidonlarında, mümkün değilse kendi ambalajlarında biriktirmek gerekiyor bunları. Ve toplayıcı kurumlarla bağlantıya geçmek gerekiyor. Şimdi bizler evlerimizde yaptığımız bu kızartma yağlarını toplayıp da bir yere maalesef şu an için veremiyoruz. Böyle bir sistem yok. Belediye, Hatay Belediyesi, işte çevre belediyelerle yaptığım birkaç görüşmede şunu öğrenmiş bulunuyorum. Evet, restoranlardan, lokantalardan, yemek üretimi yapılan yerlerden bu yağlar bir şekilde toplanıyor. Bidonlara alıyorlar ve daha sonra bu konuda yine lisanslı çalışan biyodizel üreten firmalar bu yağları topluyorlar. Ve onu biyodizele çeviriyorlar. Biyodizeli de anlatacağım şimdi. Ama evlerde maalesef işte ben topladım, sen topladın, o topladı, işte komşu topladı. Bu yağları toplayacak bir sistem yok. Geçtiğimiz yıllarda İskenderun Belediyesi böyle bir çalışma yapmış. Adana'dan bir firmayla ortak bir çalışma yürütmüşler. Biyodizel firması. Şöyle yapmışlar, işte 2 litre evdeki atık yağı getirene şu kadar litre işte deterjan vereceğiz demişler ve bir yılı süren bir çalışma olmuş ama maalesef sürdürülebilir bir çalışma olmamış. İşte bizlerin bu sürdürülebilir çalışmaların, projelerin devam etmesi, evimizdeki yağ atıklarını bir şekilde kullanabilmemiz için yerel yönetimlerle irtibata geçmeliyiz. Yerel yönetimlere bu konuda baskı uygulamamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bu konu gerçekten çok mühim bir konu olduğu için Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bir 2015 yılında bir yönetmelik hazırlamış, yürürlüğe koymuş. Dolayısıyla bu yağların toplanıp geri dönüşümü yapılabilmesi için lisanslı şirketlerin, firmaların bu konuda özel izinleri var. Bunu biyodizele çeviriyorlar. Biyodizel demek bitkisel ya da hayvansal kökenli yağlar kullanılarak elde edilen yakıt amaçlı kullanılan bir ürün ve dizel araçlarda motorinle çeşitli oranlarda karıştırılarak kullanılıyor. Ülkemizde de 1 Ocak 2018 tarihinden bu yana petrol dağıtım firmaları tarafından piyasaya sürülen motorin içerisinde muhakkak %5 oranında yerli tarım ürünlerinden ya da biraz önce anlattığım bitkisel atık yağlarından elde edilen biyodizel karıştırılması zorunluluğu olduğunu da altını çizelim. Organik atıklar, mutfakta çıkan atıklar, yemek yaparken işte masayı, sofrayı topladıktan sonra ortaya çıkan atıklar. Bunlarla ilgili en önemli geri dönüşüm kompost yapılabiliyor evlerde. Bunu ayrı bir programda anlatacağız. Böyle bir hazırlığımız var zaten. Ama bunu tabii belediyeler topluyor. Bizler çöp olarak dışarıya çıkarttığımızda bunlar ilçe belediyeleri tarafından toplanıyor. İlçe belediyesi bunu Büyükşehir Belediyesi'ne aktarıyor. Büyükşehir Belediyesi'ne bertaraf çalışmalarını, geri dönüşüm çalışmalarını yapıldığı bir merkez var. Gökçegöz, Altınözü yolunda bulunan Gökçegöz bölgesinde. Burası 1980 yılından beri düzensiz olarak çöplerin toplandığı bir yer ama 2009 yılından beri de planlı bir şekilde çöplerin toplandığı bir yer. Ancak bölgemize Suriyelilerin de gelmesiyle günlük bölgede çıkan çöp miktarının 1500 tona ulaşmasıyla bu bölge, bu bertaraf edilen çöp bölgesi artık yetersiz kaldığı için belediye Çevre Bakanlığı'ndan yeni bir yer tahsis istiyor. Tahsis edilmesini istiyor. Fakat Çevre Bakanlığı'ndan olumlu ve olumsuz bir herhangi bir yanıt gelmediği için Büyükşehir Belediyesi bir mahkeme, bir dava açıyor ve davayı da kazanıyor. Çünkü buradaki çöplerin yüksekliği 80 metreye kadar ulaşmış. Normalde 25-30 metre olması gerekirken bu ne demek? Bu çok ciddi bir tehlike demek. Bu metan gazı patlaması demek. Maalesef şu anda bu bölgedeki çalışmalar neredeyse durmak durumunda. Belediye bu konuda çok ciddi bir çalışmanın arkasında ama bize Çevre Bakanlığı'ndan hala bu bölgede bir tesis yapabilirsiniz, ek bir yer yapabilirsiniz cevabı da gelmiş durumda değil. O yüzden bu konunun bir an önce çözülmesi gerekiyor. Çünkü Çevre, iklim, siyaset üstü bir mesele. İnsan sağlığı siyaset üstü bir mesele. Dolayısıyla bu konunun bir an önce çözülmesini diliyoruz. Atıklar hakikaten anlatmakla bitmiyor. En son elektronik atıklar ve pil atıklarından da kısaca söz etmek istiyorum. Elektronik atıklar evimizdeki, mutfağımızdaki aldığımız işte o küçük ev aletleri. Kullanmadığımız mikserler, kullanmadığımız ev robotları, işte bilgisayarlar, bunlar da elektronik atıklar. Bunlar da çok ciddi dönüşüm yapılabilen atıklar. Bunlar için de lisanslı yerler var. Oralara başvurmak gerekiyor. Tabii bir belediye ile işbirliği yaparak bunu vermek gerekiyor. 1 kilogram demir için 200 gram kaya işlenmesi gerekirken sadece 2 kilo atık elektronik işlenmesi yeterli. Bu çok önemli bir veri. 1 kilogram bakır için 200 kilogram maden yerine 13 kilogram atık yeterli. Dolayısıyla elektronik atıkların geri dönüşümünde çok önemsiyoruz ve piller, pil atıklarını biliyoruz ki ayrı toplamamız gerekiyor. Çünkü toprağa, doğaya, suya ciddi zararı var. Pillerin geri dönüşümü mümkün. Bunlar da yine belediyeler tarafından organize edilen yerlere vatandaş olarak bırakabiliyoruz. İklim değişikliği etkilerini sadece dünyanın dengesinin bozulması olarak düşünmemek gerekiyor. İklim değişikliğinin etkileri sosyal olarak, ekonomik olarak birçok boyutu var. Dolayısıyla bizler iklim değişikliğini önlemek için elimizden gelen her şeyi yapmamız gerekiyor çocuklarımız için, çocuklarımızın geleceği için. Biz çocuklarımıza bağ, bahçe, toprak, araba, arazi bırakmak zorunda değiliz ama yaşanabilir bir dünya bırakmak zorundayız. Bu haftalık da bu kadar. Hoşça kalın.
Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri. Yasemin Mıstıkoğlu ile iklim haberleri.